Bugün yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü. Ormanlarımızın enerji, madencilik, mega projeler, endüstriyel tarım gibi faaliyetlerle rant uğruna yok ediliyor. Orman İdaresi, orman bir ekosistem değil, kereste gözüyle görür, görüyor. İklim krizine karşı en önemli karbon yutak, yutak alanı olan ormanlarımız tek bir dalın dahi koparılmasına tahammül etmememiz gerekiyor. Ormansızlaşmaya neden olan tüm, tüm faaliyetler acilen son bulunmalıdır. Dünya Ormancılık Günü'nde herkesin orman, ormanlarımız için dayanışma içerisinde olması gerekiyor, dayanışmaya çağırıyoruz. yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü de insanların, insanların karşı karşıya kaldığı en büyük tehdidin iklim krizi ve biyolojik çeşitlilik kaybının olduğunu, su ve orman ilişkisinin kullanılabilir suyun yüzde ellisinin fazlası ormanlarda geldiğini, ormanların korunmanın iklim değişiklikle mücadele için vazgeçilmez olduğudur. İklim krizi ve biyolojik çeşitlilik kaybı, su ve gıda güvenliğinden sağlık sorunlarına, aşırı hava olaylarında iklim kaynaklı göçlere kadar yol açtığı büyük sorunlar sebebiyle günümüzde en büyük tehdit olarak değerlendirilmelidir. Bu sorunların çözümü için ilk sırada ormanların korunması ile orman varlığının artırılması gerekmektedir. Ormanlar canlıların için sayılmayacak hizmetler sunduğu, ormanların insan sağlığı için önemi oluşu bir doğal varlıkların titizlikle korunması gerektiğine dikkat edilme, edilmelidir. Ormanlar okyanuslardan sonra en büyük karbon yutaklardır. Dünya ormanlar, ormanların barındırdığı altmış bin ağaç türü, yüz binlerce börtü, böcek, mantar, bitki türüyle dünya karasal biyolojik çeşitliliğinin yüzde sekseninden fazlasını yaşam alanlarıdır. Dünyada orman varlığı hızla, hızla yok edildi. Son üç yüz yılda Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşık bir buçuk katı kadar orman alanı yok edildi. Son elli yılda sadece yaşamı ormanlara bağlı türlerdeki kayıp yüzde kırk yedi oranındadır. Bununla birlikte iklim krizinin etkisiyle yaşanan orman yangınlarında artış da çok kıymetli doğa varlıklarımızın yok olmasına sebep oluyor. Her bir orman tahribatı iklim değişikliği ve biyolojik çeşitlilik kaybının yarattığı sorunların artması demektir. Çeşitli amaçlarla tahrip edilen ormanlarımız, ormanların kaybı yaşamın kaybıdır. Küresel olarak, olarak gerçekleştirilen orman tahribatları iklim krizi ve biyolojik çeşitlilik kaybının ana nedenlerinin oluş, oluşturuyor. Orman alanlarında madencilik, enerji, turizm, ulaşım, altyapı yatırımları ve benzer ormancılık dışı uygulamalar için verilen, verilen orman İzinlerin orman varlıkları için tehlike oluşturduğu, ormancılık dışı uygulamalar için verilen izinler ormanların tahribine neden olurken biyolojik çeşitliliğin azalmasına neden olan parçalanmayı arttırıyor. Arkadaşlar sadece iki bin yirmi bir yılında yedi yüz altmış altı tane maden alanı, orman alanı maden sahasına ihale edildi. Ormanlar iki bin yirmi, iki bin on iki iki bin yılları arasında madencilik ve diğer kullanımlar için verilen izinlerle miktarı dört yüz elli bin hektarı geçti. Bu oran aynı dönemde yanan seksen yedi bin üç yüz kırk iki hektar orman alanının yaklaşık beş katını oluşturuyor. Son yıllarda turizm teşvik kanununda değişikliklerle orman kanununa eklenen ek on altı maddesiyle yasalarda orman tahribatına neden olan uygulamaların kapsamında da daha genişletilmesi orman varlığı için büyük risk oluşturuyor. Ormanlar iklim düzleminde su temen, temeni, temeni ve sel taşkınları önleme, kuraklık etkilerini azaltma işlevlerine ve sahip olduğu biyolojik çeşitlilik nedeniyle iklim kriziyle mücadele ve biyolojik çeşitliliğin korunması konularında çok önemlidir. Bu durumda sadece insan için değil, tüm canlıların hakkı, hakkı, hakkının korunması için ormanların korunması ve korunan orman alanlarının artması gerekmektedir. Ormanların önemini anlatmakla bitmezken bölgenin ve ilimizin orman yetersizliği, bölgedeki mevcut ormanların yakılması ve birçoğunun söndürülmesine dahi müsaade edilmemesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. İşte Türkiye'nin her tarafında ormanlar yanıyor. Ormanlar söndürülmeye çalışırken bizde buradaki farklı güçler tarafından ormanın yakıldığı, söndürülmesine dahi müsaade edilmediği bir durumla karşı karşıyayız. Birçoğunun söndürülmesine müsaade edilmemesi her yer popülist söylem ve uygulamalarla maalesef orman yerine yalnız tabelası görülüyor. İşte mesela Van'da orman, kent ormanı diye bir ormanımız var ama içinde orman yok. Her sene on birinci ayda, o ayın on birinde milyonlarca ağaç diktiğini söyleyen iktidar maalesef ilimizde de ormanın olmadığı, ormanın yetersizliği hepimizce malumdur. Bir de burada başka ilginç bir konuya da değinmek istiyorum. Burada hemen beş altı kilometre ilerimizde Kopanis diye bir köyümüz var. Kayyumlarda önce H D P'li belediye bir orman alanı oluşturdu. elli bin tane ağaç dikti. Etrafı tellerle çevirdi, damlatma sistemiyle sistemini oluşturdu. Santrafüj kurdu. Kayyum geldikten hemen sonra onlar söküldü. elli bin ağacın yok olmasına, ölümüne neden oldular. Arkadaşlar bir ağaç üç lira beş liradır. Ama toprağa düştüğü zaman bir candır. Orada elli canın yok olmasına neden oldular. Böylesi e, yanlış uygulamalar devam ediyor.
Her yıl popülist söylem ve uygulamalar maalesef orman yerine yalnızca tabelası kalıyor. Daha önce oluşturulan orman alanlarının korunmadı, mevcut ağaç, ağaçların ölümüne terk edildi. Kent ormanı ve benzerlerin yok olduğu, zaten yok denilecek derecede olan orman alanlarının korunmadığı, geliştirilmedi, orman yerine geçecek sazlıkların korunmadığı, sazlık alanlarla ilgili yanlış algılar yaratarak bataklık kurutulmalıdır gibi söylemlerle sazlıklara imara açılması ya da tarım alanı olarak değiştirilmesi, yol yapılması, dolgu yapılması ve benzer uygulamalarla bizim bu Van'da özellikle Van Gölü Havzası'nda çok ciddi bir sazlık popülasyonu var. Bu gibi söylemlerle çok ciddi şekilde bunlar yok ediliyor. Sazlıkların, ormanların olmadığı yerde çok hayati bir önem arz ediyor. Üç temel işlevi var. Bunlardan biri biyolojik arıtmadır, doğal biyolojik arıtmadır. İkincisi milyonlarca canlının üremesidir. Üçüncüsü de en önemlisi ormanlarda kat ve kat oksijen salan sazlıklardır. Maalesef Van Gölü'nün etrafına baktığımızda ve hatta bütün o havzadaki sulak alanlara baktığımızda bu sazlıklarımız yok edilmekle karşı karşıyadır. Mutlaka ve mutlaka bu sazlıkların korunması, geliştirilmesi çok önem arz ediyor. Böylesi önemli olan bir ekosistemin de hepimiz de koruyucusu ve algısının bilincinin bilincinde olmamız gerekiyor. Bugün yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Bu yirmi iki Mart Dünya Su Günü bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda önerilen Dünya Su Günü gerek Birleşmiş Milletler üyelerinin gerekse diğer dünya ülkelerinin giderek büyüyen temiz su sorununa dikkat çekmek, içilebilir su kaynaklarının korunması, çoğaltılması konusunda somut adımlarını atması, sağlanmasına teşvik sağlamak amacıyla yirmi iki Mart Dünya Su Günü olarak ilan edilmiştir. Önemi her geçen gün daha da artan, korunması gereken varlıklarımızın varlıklarımızdan olan adeta dünyanın en önemli konusu haline gelen su olmadığı ya da kirlendiği yerde yaşamın olamayacağı, bu bağlamda korunması gereken en önemli varlığımız ve canlı organizmaların en temel yaşam kaynağıdır. Suyun stratejik ve sosyal, ekonomik ve ekolojik yaşamın için önemi tartışılmaz. Su yaşamın temelini oluşturan vazgeçilmez bir değerdir. Artan nüfus ve küresel ısınma ve atık suyunun yeterince arıtılmadan doğa bırakılması ve benzeri sebeplerde su döngüsünün gözlemlenen değişimler ve milyonlarca insanın temiz suya erişiminin problemi hale gelmektedir. Ya da hiç erişilmelerine neden olmaktadır. Önümüzdeki yıllarda daha geniş bir nüfus, nüfusun temiz ve güvenilir su kaynaklarına erişim probleminden etkileneceği öngörülüyor.
Dünya Sağlık Örgütü günde yaklaşık yirmi iki litre suyun insanların temel kullanım ve temizlik ihtiyaçlarını karşılayabileceği belirtirken, dünyada iki buçuk milyar insanın ise temiz su kaynağında erişim imkanı bulunmuyor. Yılda kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarının beş bin metreküpten fazla olan ülkeler su zengini kabul ediliyor. Kişi başına yıllık su miktarının bin metreküp az olan ülkeler ise fakir olarak kabul edilmektedir. Dünya su kaynaklarının kısıtlı oluşuna karşın dünyadaki su tüketiminin son elli yılda çarpıcı bir şekilde artmıştır. Dünyada kullanılan suyun yüzde seksen beşinin dünya nüfusunun yüzde on ikisi tüketmektedir. Su tüketiminin tarım ve sanayide en fazla tüketilmektedir. yüzde sekseni, yüzde sekizi içme ve kullanım suyu olarak kullanılmaktadır. Suyun her dönemde stratejik olarak bulunduğu yerlerde büyük önem arz etmektedir. Suyun ticari bir varlığı meta haline getirilmek istenmektedir. Diğer bir deyişle tüm canlıların en temel hakkı olan su metalaştırılmak istenmektedir. Önemli miktarda bu ticari meta haline de getirilmiştir. Temiz ve içilir, bir, içilir su tüm dünyadaki canlıların hakkıdır. Bu haktan kesinlikle vazgeçilmez. Su kaynaklarının kullanımında insanca yaşam için gerekli ve yeterli temiz suya ulaşılmalıdır. Su ve su kaynakları korunmalı, kirletilmemeli, verimli ve kullanılmalıdır. Su kaynakları tüketiminde kullanıl, tüketilmeden kullanıl, kullanılmalıdır. Çarpık kentleşme, sanayileşme, tarım ve sanayi atıklarının yeraltı sularına karışarak yok olmasına neden olmaktadır. Türkiye'de son yirmi yılda kişi başına düşen su miktarı dört bin metreküpten bin dört yüz metreküpe in, in, inmiştir. Bu rakam, bu rakamlar bizi su fakiri ülkeler sınıfını ekliyor. Türkiye'de suyun yüzde yetmiş ikisi sulama, yüzde on biri sanayi, yüzde on altısı içme suyu olarak kullanılıyor. Van'da kişi başına düşen su miktarı yüzde otuzun altına düşmesi ile iklim değişikliğiyle ve küresel ısınma ne derece tehlike boyutlara ulaştığını ortaya çıkarmaktadır. Arkadaşlar, özellikle iki bin yirmi bir yılında ciddi bir kuraklık yaşandı. Van Gölü'nde ve havzada bulunan bütün su kaynaklarının çekilmesi, yok olmasına şahitlik yaptık. Bu sene de karın biraz fazla yağması bu sorunun çözümünü getirmiyor. Bu karın yağması bizi sevindirdi ama bunun yanında başka bir sorun var. Bölgede ve ilimizde fazla buharlaşmadan, normal her yıllara oranla beş kat daha fazla buharlaşmadan dolayı ciddi bir tehdittir. Önümüzdeki senelerde ciddi bir kuraklık yaşayacağı, ciddi bir sorun yaşayacağının da göstergesidir.
Bu anlamda da çok önemlidir. Mutlaka bunun dikkat edilmesi, önlem alınması gerekir diye şimdi de yetkilileri, bireyleri uyarıyoruz. Van Gölü'nde büyük oranda çekilmesi ilimizde bulunan göller, barajlar ve akarsuların bitme noktasına geldi. Sulak alanlarının kuruduğu büyük felaketlerin göstergesi haline gelmiştir. Bu kış mevsiminin bol yağışlı olması umut verici. Ama küresel ısınmada kaynaklı önümüzdeki yaz aylarında bu buharlaşmanın da fazla olacağı beklenmektedir. Bu durum kuraklıkların, kıtlıkların da birçok canlı organizmalar için tehlike arz edeceği gözden kaçırılmayacak büyük bir tehlikedir. Özellikle Van Gölü kıyılarının imara açılması suya gösterilen değerin açık göstergesidir. İşte Büyükşehir Belediyesi'nin e, Kolcuoğlu'ndan çimento fabrikasına altmış altı hektarlık bir alanın imara açılması ne yasal olarak ne de hiçbir kanuna, kurala uymayacak, sadece ticari ve rant uğruna yapılan bir uygulamanın da ölçüsüdür. Mutlaka tüm kamuoyu bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Buna sessiz kalmaması gerekiyor. Kuraklıkla karşı karşıya kaldığımız bu dönemde dünya değerimiz olan Van Gölü iklim değişikliği ve küresel ısınmadan dolayı suyun azalmasına, yağışlarda yaşanan düşüşler doğal olarak bir an evvel tedbir alınmaz, alınmamız zorunludur. Zorunlu kılmaktadır. Suyun kirletilme, kirletmesine, ticari meta haline gelmesine sessiz kalmamamız gerekiyor. Van Çevder, hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Soru.